Başkanlık Divanı düğümü vardı, hatırlayacaksınız ki gözler de o düğümün çözülmesine çevrilmişti. Çünkü artık Başkanlık Divanı oluşturuldu ve ne olacak? Şimdi bundan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da 7 Haziran seçiminin galibi AK Parti'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nu çağıracak, görevi verecek. Artık bu hafta içi mi olur yoksa öbür haftaya mı sarkar, bunu bekleyip göreceğiz hep birlikte. O gelelim Başkanlık Divanı düğümüne. Meclis Genel Kurulu'nda düğüm çözüldü. Şu anda Meclis Başkanlık Divanı 18 kişiden oluşacak. 3 parti demişti ki 18 kişiden oluşsun. MHP ise hayır 15 kişi demişti. Artık 18 kişi de mütabık kalındı. 18 kişiden oluşuyor divan. AK Parti'ye 8, CHP'ye 4, MHP ile HDP'ye 3'er koltuk düşüyor.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Kriz aşıldı. Meclis Başkanlık Divanı'nın üye dağılımı netleşti. Danışma Kurulu'nda uzlaşma sağlanamadı. Düğüm genel kurulda çözüldü. Kritik oylamada divan 18 üyeden oluşsun diyen meclis başkanının önerisi kabul edildi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın Başkanlık Divanı'nın üye sayısı ve görev yeri dağılımına ilişkin bir önerisi vardır. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Yeni dönemde divanda AK Parti 8, CHP 4 üye ile temsil edilecek. MHP ve HDP'ye düşen üye sayısı ise 3. Dağılımın ardından isimler de netleşiyor. CHP'nin yeni dönemde Meclis Başkan Vekili Şafak Pavey, idare amiri koltuğundaysa Tufan Köse oturacak.
Konuşmacı dedi. Bir önceki konuşma beğendim Sayın Başkan.
AK Parti'de ise gözler yarın yapılacak grup toplantısında. Başkan vekilliği için en çok şans tanınan isim geçen dönem olduğu gibi yine Ayşenur Bahçekapılı.
Biz yarın grup toplantısında kapalı grupta bir seçim yapacağız ve yarın biz bu seçimden sonra üyelerimizi bildireceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi henüz Meclis Başkanlığı'na bildirmese de Meclis Başkan Vekilini belirlemiş durumda. Koray Aydın yeni dönemde başkan vekili sıfatını taşıyacak. HDP ise Başkanlık Divanı'na bildireceği isimleri belirledi. Dilek Öcalan'a divan üyeliklerinde yer verilmedi. Başkanlık Divanı'nın oluşumu koalisyon takvimi açısından önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan divanın netleşmesiyle Ahmet Davutoğlu'na hükümeti kurma görevi verecek. 45 günlük sürede görevin verilmesinin ardından başlayacak.
Şimdi Türk güçlerinden bahsedelim. Birleşmiş Milletler